Hı hı, başladım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte deney yapacağız. Başlayalım. Arkadaşlar deneyde bir balon, yani iki balon lazım size. Ben bunu ilk düzelteyim arkadaşlar. Şimdi bir balonu saçınıza sürün.
Birazcık kaldır sonra, tamam mı?
Şimdi arkadaşlar bu yer var ya, buraya balon birleşecek.
Yere koy bakalım.
Tamam mı?
Bırak ama sonra. Bırak.
Bak yapışıyor arkadaşlar.
Evet.
Ah! Gördünüz mü?
Saçını çekmeyi bir denesene.
Ne?
Saçını bir çekmeyi denesene. Yukarı tut, kaldır. Dur bakayım. Hayır, birazcık daha kaldır. Sür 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 sür. İyice sür ama. Şuradan da seni görüyorum. Tamam, yeter. Şimdi birazcık yukarı kaldır.
Şimdi arkadaşlar bunu buraya... Bak bu hızlıca yere düşüyor. Ben bunu hızlıca yapıştıracağım. Ah be. Sinek öldürmüş be. Al sana. Al sana. Bak. Arkadaşlar direkt yapışıyor. Bunu her hale getirdiğim bile. Bak buna yapıştı.
Tamam.
Buna da yapıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bak, yeşile de yapıştı. Dur yapışmadı.
Dur bakalım. Ya.
Arkadaşlar bu da yapıştı ama yere düşüyor.
Pisliğe bakayım ya.
Arkadaşlar deneyimiz böyleydi. Bay bay.